Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burada sizlere Roblox'ta egg hunt 2021 ile ilgili yeni haberler göstereceğim. Yeni sızıntılar yayınlandı. Yeni Badge Event'ler geldi. Egg hunt 2021 Badge Event'leri geldi. Bazı oyunlara ve yeni oyunlar tespit ettim. Öngördüğüm oyunlar var. Bu videoda sizlere bu oyunları göstereceğim. Sızıntı Badge Event'leri göstereceğim. Birçok haberi bu videoda sizlere vereceğim. Ama videomuza geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'umuza gelerek hem yayınlara katılabilirsiniz ve hem de orada sohbet edip eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi ondan önce bu videomda bir adet Robux çekilişi var. Bu Robux çekiliş tanıtım videosu gelsin ve ondan sonra hemen videomuza geçelim. Artık her videomda olduğu gibi bu videoda da şanslı birkaç kişiye Robux vereceğim. Tek yapmanız gereken bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tüm şeklinde işaretlemek. Ardından yorumlar kısmına gelerek gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir yorum yaparak yanına Roblox isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Ve bu şekilde çekilişe isminizi yazdırmış oluyorsunuz. Yorum yaptıktan sonra buradan daha fazla gösterip basıp buradan Roblox grubum ile Discord sunucuma katılacaksınız arkadaşlar. Discord sunucuma katılmazsanız kazanamazsınız ve Roblox grubuma da Robux'u size atabilmem için katılmanız gerekiyor. Bu şartları yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ve arkadaşlar oradaki şartları yaparak bu videodaki Robux çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi hemen size göstermeye başlıyorum. İlk badge verdiğimiz tabii ki de RB Battles'ıydı. Önceki videodan bildiğiniz gibi RB Battles'ta bir adet badge vardı. Hemen şekilde buraya RB Battles yazıyorum. Önceki videodaki 2 adeti göstereceğim, sonra 3 adet yeni ekleneni göstereceğim. Şu şekilde RB Battles yazalım arkadaşlar, yanlış şeyler çıktı. Hemen bu şekilde yazdım ve RB Battles görmüş olduğunuz gibi buradan. Ben bunu önceki videoda göstermiştim ama bu videoyu ilk defa izleyenler için göstereyim arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi Egg Hunt Badgesi bu şekilde, birinci badge var burada. Hemen ikinciye geçiyoruz. İkinci badge var kaldırıldı. O yüzden bunu biz Rolimons'tan bakacağız. Rolimons'ta gösteriyor bize silinen badge vartları. Görmüş olduğunuz gibi Rolimons'ta da Easter egg badge vardı bulunmakta, burada görmüş olduğunuz gibi. Bu badge'de 8 gün önce Roblox eklendi ve 8 gün önce de yine aynı gün 13 saat içinde silindi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sonra yeni 3 adet badge var. Birincisi Ronald'da, ikincisi Arcade Island'da, diğeri de Pinewood Computer. Şimdi ilk olarak Ronald'a bakacağım. Ronald yazıyorum şu şekilde. Ronald bildiğiniz gibi Piggy gibi bir oyun. Bayağı oynanan bir oyun. Hatta RB Battles'ta falan da vardı. Hemen şu şekilde yazdım. Bu arada seste sıkıntı varsa yapacak bir şeyim yok. Mikrofon aldım, geri iade ettim eksik parça gönderdikten dolayı. Yani ben de bayağı uğraştım. Bir şey olmadı. Neyse, görmüş olduğunuz gibi buraya eklenmişti. Hatta resimlere görmüştüm ve silinmiş arkadaşlar. Silmişler. Bu da aynı Vesteria gibi olabilir. Ekleyip silmişler arkadaşlar. Burada vardı en son. İkinci oyunumuz Island, yani Arcade Island. Şu şekilde şunu ben kopyalıyorum şuradan ve evet. Hemen bunu kopyalayalım. Buraya yapıştırıyorum ve diğer oyunumuz Arcade Island. Hemen buraya geliyorum. Bunda da neden şüpheleniyor arkadaşlar? Bir adet tester badge eklenmiş. Yeni eklenmiş hatta. Şuradan aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi test badge. Bu oyun Rebe Battles diyorum. Egg Hunt'a başvuruldu diye bir haber ortaya çıkmıştı. Yani Egg Hunt'a başvurdu ve kabul edeni bilmiyorum ama başvurulduğu biliniyordu arkadaşlar. Bu şekilde bir haber ortaya çıkmış. Doğruluğu ne kadar bilmiyorum. Bu şekilde bir adet test badge eklendi. Egg Hunt badgesi olabileceği konusunda bilgi verildi arkadaşlar. Bu şekilde Diğer Badge Event ise Pinewood Computer oyunda arkadaşlar. Şu şekilde bunu da hemen yazıyorum buraya ben. Hemen şu şekilde buraya da aratıyorum arkadaşlar. Pinewood Computer hemen bu şekilde. Pinewood Computer Core büyük ihtimalle oyun bu arkadaşlar. Ve bundan da aşağı doğru iniyorum. Şu şekilde iniyorum. Ve Egg Hunt 2021 adlı bir Badge Event eklendi. Pinewood Computer Course 2021 Egg Hunt Event Badges Earn Exclusive Items then Event Begins. Ne diyor? Pinewood Computer'ın Egg Hunt 2021 Badges'idir diyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu badge'ye verdiği alarak eşya kazanabilirsiniz. Egg Hunt zamanında işte Egg Hunt geldiği zaman onun gibi bir şey diyor. Hatta şöyle çevirmek istiyorum. Ve etkinlik başladığında özel bir eşya kazanın diyor. Görmüş olduğunuz gibi Egg Hunt 2021'in ilk sızdırılan, tamamen açıkça sızdırılan bir badge vardı. Pinewood Computer oyunda görmüş olduğunuz gibi Egg Hunt 2020 badge vardı. Burada belki yumurtanın resmi de olabilir. Bu yumurtanın resmine pek benzemiyor ama bununla ilgili bir şey olabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi badge var bu şekilde. Ben burada şeyleri koymuyorum. Yani olabilecek oyunları birazdan sizlere göstereceğim. Bu Badge Event'lerin sızdırılan oyunları, olabilecek oyunları koymuyorum. Çünkü zaten burada Badge Event'ler geldiğine göre büyük ihtimalle olacaktır. Yani o yüzden bunları olabilecek oyunlar kısmına koymuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Sizlere bir de şey göstereyim ben. Oyunun yapımcı grubunu göstereyim arkadaşlar. Şuradan hemen sizlere bulacağım. Hemen şekilde yapıştırdım ve görmüş olduğunuz gibi Gold Folk adlı grup burada. Bunlar toplam 7 kişiydi, hala 7 kişiler, bir adet de 10 var. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da The Great Yolk Tails'ın event grubu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 2018 eventinde de bunlar yapmışlar. Yani 2018 Egg Hunt'ı bunlar yapmıştı. Bu developerlar bayağı profesyonel developerlar bunlar. Çok güzel bir iş çıkarmışlardı ve bu sene de bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu da Egg Hunt 2021'in yapımcıların olduğu grup Gold Folk adlı, Gold diyorum, Good Folk adlı bir grup. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle yapımcılar var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Son olarak önce videomuz gelsin, sizlere şey göstereceğim. Egg Hunt'ın 2021 ile ilgili olabilecek oyunları göstereceğim arkadaşlar. Önce videomuz, sonra müziğimize, sonra oyunlara geçelim arkadaşlar.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down. Clear sky.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda sizlere egg hunt 2021 ile ilgili yeni bilgileri derledim. Görmüş olduğunuz gibi yeni oyunları sizlere gösterdim. Yani yeni gelebilecek oyunları gösterdim. Ve Badge Event'leri gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.